Sanırım senin yeni bir sorunun var.
Sanırım kaderimde sorun var. Çözümler sürekli başkalarının elinde.
Şikayetin çok. Her seferinde de aynı.
Ne yapabilirim ki? Her defasında karşıma yeni bir sorun çıkıp duruyor.
Şimdi ne oldu?
Bu muskayı taktığı zaman onun hastalığının iyileşeceğini söylemiştin. Bunda bir şey yok. Boş bir kağıt, hiçbir şey yazılmamış. Neden?
Bu onun boynunda olmalıydı. Nasıl aldın?
Bunu bana kendi verdi.
Tamam, bu iyi. Ha sende olmuş, ha onda. Önemi yok.
Neden benim soruma cevap vermedin? İçinde hiçbir şey yok. Boş bir kağıt, hepsi o kadar.
Bazı yazılar şeffaftır. Bu doğru. Bu kağıtta bir şey yazmıyor. Bu muskalar ve tüm bu dualar inancımızın ipiyle bağlıdır. İnsanların boynunda muska değil, inançları vardır. Ve eğer inancın güçlüyse tüm hastalık ve dertler geri gider. Şifa onun kudret elindedir, anlamalısın. Benim yazacağım bir şey yok.
O çok inatçı. Şifayı önemsemiyor. Benim özgür olmamı istiyor. Buradan gitmemi istiyor.
Bah, ne hapishane ama.
Mahkum kendi isteğiyle açık kapının önünde duruyor. Ve kendi seçimiyle içeride kalmak istiyor. Madem kafes senin kaderin, o zaman özgürlük endişen niye?
İskender bugün bütün endişelerimi giderdi. Sen şimdiden oğlunun seçimleri kazandığını düşün. Sadece sandık gününü bekliyoruz.
Evet anne, aynen öyle. Murat, İskender'in burada lafı geçer dedi. İskender'in tek bir sözüyle bütün köy bana oy vermeye gelecek.
Evet.
Kazım Bey buradayken sorunlarına takılıp kaldın. Mahi hakkında konuşmak istiyorum.
Mahi hakkında mı? Ne oldu? Evet, anlat.
Kayınvalidesi bu konağı Mahi çekip çevirsin istiyor. O aslında Mahi'nin İskender'le evlenmesini teklif etti. Mahi'nin yeniden onun gelini olmasını istiyormuş.
Sen neler diyorsun?
Bu yüzden senin buraya gelmeni istedim. Bunu sana telefonda söyleyemezdim. Ne cevap vereceğimi bilemedim.
Mahi'ye bundan bahsettin mi? O ne diyor peki?
Ona muskanı mı verdin? Kayınvaliden sorarsa ne yapacaksın? Onu takmanı gerçekten istiyordu.
Sadece muskamı vermedim. İstediğim şeyi verdim. Buradan evine geri dönmesini hatırlatacak küçük bir istek yani.
Bazı insanlar bu dünyaya acı getirir ve hayatını o acının desteğiyle geçirir. Yaşamak için başka bir nedene ihtiyaçları yoktur. O da böyle.
Biliyorum. Yoksa kendi hayatına geri dönmeyi seçerdi zaten. Ama ona söylediklerimle gurur duyması gerek. Benim gururumu kıramaz.
Gurur mu? Ne zamandan beri ona gururunu koruma hakkı verdin?
Aslında o da bana aynı hakkı verdi. O şimdi sevgisi uğruna bu gururu korumalı bence.
Ne oldu Mahi? Yüzüme bak. Neden bir şey sakladığını düşünüyorum.
Hayır yenge, bir şey saklamıyorum senden.
Bak Mahi, ben sadece yengen değilim, senin arkadaşınım. Bana söylemeyecek misin?
Hiçbir şey anlamıyorum. Tuhaf, tuhaf bir huzursuzluğum var. Hiçbir şey anlamıyorum. Onunla görüşmeden önce kalbim çok umutsuzdu. Şimdi onu gördüm ama dikenlerin üstünde yürüdüğümü hissediyorum. Neler olduğunu bilmiyorum. Ama artık buna daha fazla tahammül edemem. Artık bunu yapamam. Bir şey anlamıyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Neden bunu kabul etmiyorsun ki? Sen de onu seviyorsun işte.
Çok belli. Ona aşıksın.
Neler diyorsun sen?
Buna neden bu kadar şaşırdın?
Bilmiyor musun? Dul olduğumu bilmiyor musun?
Neden? Bir dulun kalbi yok mu? Başka birini sevmeye hakkı yok mu yani?
Yok. Kısıtlamalar var. Belirlenen sınırlar, gelenekler var. Saygın bir ailenin adına leke sürmeme gayreti var yenge.
Kalp hangi kısıtlamaları dinler ki?
Tamam yenge. Yeter. Bunları konuşmayalım. İnan çok zorlukla kalbimin anlamasını, kavramasını sağladım.
Bak Mahi, ben seni kötü bir şeye teşvik etmiyorum. Ben de bir gelinim. Ama Mahi, her an acı çektiğini görebiliyorum ben. Sadece ailenin izzeti uğruna Timur'un teklifini bile kabul ettin. Onu kocan olarak görüp dürüstlüğe ve adalete doğru yürüdün sen. Ama kader onunla evliliğini kabul etmediyse bunda senin suçun yok ki.
Hayır. Hayır. Hepsi benim hatamdı yenge. Hepsi benim hatamdı. Ben onun masum kalbiyle oynadım yenge. Onu resmen parçalara ayırdım ben. Sonra kırılan her parçaya basıp hayaller kurdum. Sandım ki bir yuvam olacak. Hayır. Bedduayı hak ettim ben. İki aile, iki aile benim yüzümden mahvoldu. Buna hakkım yok. Bu hayatta artık mutluluğa hakkım yok benim yenge.
Kendini suçlama Mahi.
<laughs>
O zaten kendini mahvetmiş. Sen de mi kendini mahvetmek istiyorsun? Senin eski Mahi olduğuna inanmıyorum. 4 ay önce gönderdiğimiz kız olamazsın. Bugün bile kulaklarımda hala senin o konaktaki kahkahalarını duyuyorum.
Geride hiçbir şey kalmadı yenge. Gülüş, kahkaha, hepsi kayboldu yenge.
Hayır Mahi. Bu sadece senin kendi düşüncen. Sadece kendine verdiğin bir ceza bu. Ama böyle yapma canım. Kalbinin karşısında pes et. Bugün inzivaya çekil ve kendine şunu sor. Gerçekte bu kalbim kimi seviyor? Cevabı bulunca da lütfen bana haber ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.